Merhaba, ben Mesut. Xbox üç yüz altmış Kinect'li kırık cihazımızın tanıtımını anlatacağım. Kutu içeriğimizde iki tane joystick'imiz geliyor. Bir tane H D M I kablomuz, bir tane cihazımız, bir tane power güç ka-, e, aparatımız, bir de Kinect cihazımız. Şimdi kuruluma geçiyorum. Öncelikle gelen aparatlarımızdan güç kablomuzu paketlemeden çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra şurada arkasında power kablosunu takıyoruz. Gerçekleştikten sonra cihazın hemen arkasında güç girişi var. Bunu buraya taktık. Sonra burası H D M I kablosu giriş yeri. H D M I kablomu da takıyorum. Bir de cihazın arkasında şu ka-, turuncu giriş. Bakın turuncu giriş burada. Bu şekilde cihaza taktık. Cihazı yatay kullanmak istiyorsanız fa-, yukarıda olması gerekiyor. Taktıktan sonra cihazımızı fişine takıyoruz. Kamera karşıda duracak şekilde sizi görmesi gerekiyor boş alanda. Cihazın açma düğmesi burası. Cihazı açma düğmesini açtıktan sonra bekliyoruz. Cihaz açılışını gerçekleştiriyor şu an. İki tane gönderdiğim joystick. Bu şekilde ortaya bir kere basıyoruz. Birinci kol olarak tanıdı. Şimdi diğer joystick'imizi de ortaya basınca ikinci joystick olarak tanıyacak. İkinci joystick olarak tanıdı. Sizin yapmanız gereken işlem sadece oyunlar, arcade bölümü, burada Homebrew bölümü var.
Oyunlar içerisine giriyoruz. Burada bütün oyunların hepsi içerisinde yüklü. Burada seksen altı tane oyun var. Büyük oyunlar, büyük hacimli oyunlar, Kinect oyunları, e, ilerlemeli oyunlar, hikayeli oyunlar hepsi yüklü. Burada e, yaptıktan sonra B geri demek, A işaretlemek demek. Şu an Kinect'imiz aktif oluyor. Kendiliğinden tanıyacak. Kinect'imiz aktif olunca burada Kinect diye yazar zaten. E, arcade oyunlarda da yaklaşık olarak iki yüz on yedi tane oyun var. Bunlar da oynayabileceğiniz oyunlar. Bu şekilde yüklü. Aynı zamanda Homebrew'de de oyunlarda da eski nostaljik oyunlardan da emülatör oyunlarımızdan da yüklü. Çok fazla yer kaplamıyor. Bunları da yüklüyoruz içerisine. Cihaz kurulumu bu şekilde. Bundan sonra oyunlara girerek oyun içeriğinde seçmek istediğiniz oyunu, oynamak istediğiniz oyunu, eee, A'ya basıyorsunuz. Oynamaya başlıyorsunuz. Başka herhangi bir yapmanız gereken bir şey yok. Oyundan çıkmak için en orta tuşa bir kere basıyorsunuz. Freestyler Home yazıyor. A'ya basıyorsunuz. Yes diyorsunuz. Tekrar ilk açılış menüsüne dönmüş oluyor. Kurulum bu şekilde. İyi oyunlar.